Audio Jungle.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Wild videosuyla karşınızdayım. Bugün ormanda EVELYNN oynuyoruz arkadaşlar. EVELYNN bildiğiniz gibi güzel güçlü bir karakter, suikastçı bir karakter. Bilmeyenler için sizlere hemen kısa bir skill'lerinden yani büyülerinden bahsedeceğim arkadaşlar. İlk skill'imiz gördüğünüz gibi böyle bir alttan diken fırlatıyor arkadaşlar. Yani çok fazla detaylı anlatmama gerek yok yani bu skill'i.
Gözünü açan o güllere dikkat etmelisin. Sonra dikenleri kurtulursun.
İkinci skill arkadaşlar şöyle bir kalp bırakıyor gördüğünüz gibi. Eğer kalp dolduğunda adama herhangi bir Q veya yani Q derim ilk skill veya üçüncü skill'i tutturursanız adam sersemliyor, size doğru gelmeye çalışıyor yavaş yavaş.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
EVELYNN ormanı bu arada güzel dönüyor ya, seri dönüyor.
Hem de ne sevmek ama.
Şöyle şunu da aldık, tamam. Bir dakika. Bir level 2'yim ama şuradan bir yukarı baskın deneyeceğim ya, belki alırız. Geldim geldim gir. Böyle kalbi bıraktım. Q tutturursam stun yiyecek. Bak şu an Q'yu tutturdum, stun yedi, öldü zaten adam. Tamam güzel. Level atladık burada, güzel oldu arkadaşlar. Asistimizi aldırdık. Temiz. E skill arkadaşlar. Az önce kullandım da. Görmeyenler için bir daha bir kullanırım birazdan. E skill arkadaşlar belli bir alana pençe saldırısı gibi bir şey yapıyor. Bak şöyle gördünüz. 200 kritik vuruyor.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Bunu eğer kalp dolmuş bir şekilde vurursak çok güzel hasar çıkarıyor arkadaşlar.
Ama.
Bir daha gelsin E. Gerçi maç içerisinde de görürsünüz zaten de. Şöyle redimi alacağım önce ya. Şöyle bir kalp bıraktım. Bak E'yi bastım. Gördüğünüz gibi belli bir süre atılıyor. Sonra adama kritik vuruşu gerçekleştiriyor eğer kalp doluysa.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Tam red'i aldık, güzel. Şuradan mavi smite tercih edeceğim. Ultimizi göstereceğim arkadaşlar. Bir kullanalım. Bu arada ultimiz açıldı mı karakter görünmez oluyor aynen bu şekilde. Şu etrafımızdaki çembere eğer adamların içine girersek adamlar bizi görebiliyor.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Maalesef. Yani şu an beni görmüyorlar mesela. Zaten çalıdayım. Ward yoksa da görmüyorlar. Neyse ya, buradan bir şey çıkmaz. Zaman kaybetmeye gerek yok. Şöyle bir W atalım, kalbi bırakalım.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Gördüğünüz gibi EVELYNN hasarı güzel ya. Güzel vuruyor. Bir dakika, ben bunu aldım. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben buna çıkarım. Böyle bir görünmez olmam lazım ama. Allah. Ultiyi kullanacağım arkadaşlar birazdan duruma göre. Görürsünüz. Hasarı baya güzel. Lan. Ulti bas, ulti bas, ulti bas, ulti bas. <laughs> Çok fazla CC stun yedim orada ya. Ulti basamadım. Ulti bassam direkt ölmeyip çıkardım da neyse. Geç burayı. Geldim kanka, gir ona. Tamam aldık bunu ya. Bak kale bıraktım gördüğünüz gibi. E attım. Öldü. Yani gankler aslında kolay. Bir tık. Yani bir 2-3 maç oynarsanız alışırsınız arkadaşlar. Yani kalp dolduktan sonra E skilline veya Q skilline adamı direkt vurunca kill'i alıyoruz yani.
Ultisi çok güzel ya Evelynn'in. Hala kullanamadım ama birazdan kullanacağım. Aha, Yasuo sen ne yapıyorsun lan orada? Yasuo bizim adamı kesmiş. Bir dakika geldim. Direkt gireceğim. Kalp atmama gerek yok. Öldü zaten. Tamam, Garen aldı kili. Sıkıntı yok. Ben şu minyonları alalım. Ondan sonra bir mavimizi alırız. Bir dakika, adamların hepsi burada. Gir kanka. Abi gireceğim de bizimkilerine gelmesi lazım ya. O bir dakika, ultim atıp çıkacağım. Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ulti bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir hasar vuruyor. Bir de belli bir miktar geri ışınlanıyor. Derken Vi geldi.
Ortaya çıktı. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Neyse ya şunu alayım. Derken Yasuo kardeşimiz geldi. Böyle bir W bıraktım. Görünmez oldum da bu adam beni şu an keser ya. Böyle bir ayarttık ama kaç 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 kaç. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gireceğim mi lan? Yok, girmez bana ya şu an. Abi Yasuo'daki bu yürek hayırdır ya. Adam 2 kilo arası farmlıyor. Tamam, E'yi atacağım. Hop, direkt öldü zaten. Tamam, Vayne aldı killini, sıkıntı yok. Bir dakika. Malphite'in ultisi varsa sıkıntı olabilir. Biraz ayrı durmak gerekiyor. Evelynn oynarken arkadaşlar bu arada böyle arkada oynamanız gerekiyor. Önden girmeyin sakın. Arkada alabileceğiniz killere koşun. Çünkü önden girirsiniz direkt tek yersiniz yani. Ona dikkat edin, bir base atalım. Bir dakika. Yasuo'ya gireceğim bu arada. Adam duvar açtı ya. Bir dakika bir dakika. Alırım ben bunu. Ultim var. Hop, ulti attım, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde aldık kill'i. Ultisi çok güzel Evelynn'in bu arada. Ultisini çok seviyorum ya. Görünmez olacağız, tamam. Bu arada görünmez olunca böyle bir tık can yeniliyor arkadaşlar. Böceği de hemen alalım. Ondan sonra adam ararız. Bir dakika geldim. Oyna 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 oyna. Tamam, Malphite öldü, asistimizi aldık. Abi vurun şuna. Ne Yasuo'ymuş be kardeşim be. Adam 3 kişi kesemiyoruz ya. Neyse öldü. Garen yargıladı orayı. Aha. Jhin'i buldum burada. Tamam, Jhin öldü ya. Hop. Tamam, Jhin'in killini çok rahat aldık. Bir dakika, devam et devam et devam et. Flash attı. Ölür mü? Yok, ölmedi. Bir dakika geliyorum geliyorum, oyna oraya. Jhin'e kalbi bıraktım. Bir saniye, arkadan girmem lazım. Güzel pozisyon almam lazım. Tamam. Jhin öldü. Şöyle bir ulti attım. Of. Çok iyi be. Abi seni de ben alsam da 4'te 4 atsam. Yok, yetişemeyeceğim. Orada arkadaşlar gördüğünüz gibi ultiyi bir attım. Hepsi 750 kritik falan yedi. Direkt 3'te 3 oldu. Çok seri bir şekilde. Ulti hasar çok iyi arkadaşlar. Eğer adamlar böyle yan yanaysalar ultiyi direkt basın arkadaşlar. Canları böyle yarıysa direkt killleri alırsınız yani. Ultisi çok güzel Evelynn'in. Oynaması da zevkli bu arada Evelynn ya. Böyle kalbinde olmasını bekliyorum. Tamam, iyi yaptım. Hasar da güzel karakter. Hasar da iyi yani. Yerli yerinde. <laughs> Şuradan şu golemleri alalım. Ondan sonra bir base atıp Rabadon alırız ya. Rabadon'dan sonra hasarımız bayağı güzel olacak. Bir dakika, base atacağım dedim. Base atamadım. Bizimkiler çünkü gidip gidip öldüler yani. Ne gerek vardı?
Tamam, Malphite'ı aldık, güzel. De ben de öldüm ya. Bu arada hasarı gördünüz arkadaşlar. Malphite'ı vurduğum hasar bile çok fazlaydı. Eğer kalbi doldurduktan sonra, yani ikinci skill'i doldurduktan sonra EQ atarsanız çok fazla hasar vuruyor karakter. Neyse, Rabo'dan aldık, sıkıntı yok. Üzerine Zhonya da çektik. Aha, Sona gel buraya. Nereye kaçıyorsun, nereye? Lan şerefsiz ulti attı ya. Neyse. Tamam, ulti attım çıktım, Vayne kesti. Tamam, sıkıntı yok. Ultiyi bu arada arkadaşlar illa kill almak için değil. Yani eğer adamların içinde kaldığınızda da direkt ulti kullanabilirsiniz. Direkt sizi adamların içinden çıkarır. Şöyle bir Jhin'e kalbi bıraktım. Bir dakika, Jhin'e gireceğim direkt. Hop tamam, stunlarımı al Jhin'e. QSS bastılar, bir dakika. Tamam, güzel. Bir dakika devam edeceğim ama şöyle bir kalbi atayım. Abi canlara bak. Tamam, aldık bunu ya, güzel. Tamam tamam. Gayet iyi. Garen onu alır mısın? Cık, yetişemeyecek galiba. Flash'ı varsa alır da yok. Tamam. Sıkıntı yok. Dakika 15 oldu. 8-3-9 oynuyoruz, gayet iyi. Bu arada dereceli maç arkadaşlar. Bizimkiler hepsi aşağıda. Bir dakika, geliyorum geliyorum. Adamların hepsi aşağıda bu arada. Şöyle bir Sona'ya kalbi bıraktım. Şu an beni görmediler büyük ihtimal. Tamam, Sona önüme geldi. Hop güzel. Ulti ile direkt Sona'yı çıkardık aradan. Bir dakika, buradan biraz çıkmam lazım. Mavi smite'ımı attım, yavaşlattım. Kaçarken adamları da vuruyorum bir yandan ama. Tamam, sıkıntı yok. Zhonya'yı bastık. Bizimkiler de geldi. Hop bunu da aldık. Lan. Öldük ya. Ölmeseydik iyiydi de. Sıkıntı yok ya. Bizimkiler aldı orayı. Abi adamlar niye kaçıyorsunuz ben anlamadım ki. Ya niye saldınız ki Malphite'ı? Skorumuz 9-4-10 oldu. İyi, gayet güzel. Dakika 16. Bu maç güzel ya. Çekişmeli maç gidiyor şu anda. Abi bizimkilerin ejder'e gelmesi lazım da gelmiyorlar. Oha, adamların hepsi burada. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadan bir dolaşmam lazım. Ay, Jhin'i ayıklamayı deneyeceğim aradan da. Çok kalabalık iç içe olduklarında bir tık sıkıntı olabiliyor. Bir dakika. Jhin biraz ayrıl. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aha cana bak. Lan nasıl ölmedi o ya? Çık çık çık. Sona geliyor. Canım çok az da bak, Sona kaşınma vallahi keserim he. Güzel güzel güzel. Gördüğünüz arkadaşlar hasarım şu an çok iyi de az önce Jhin'i çıkaramadım aradan ya. Çok kalabalık iç içe olduklarına bir tık sıkıntı olabiliyor. %20 %10 canla Sona'yı direkt kestik. Can da çaldık orada, güzel. Bu arada Yasuo sürekli buradan kule almaya çalışıyor da aldı kuleyi aynen. Hayır hayır ölmeyeyim. Çok fazla vuruyorsun ya. Bana yardım lazım da öldüm ben.
Ah ölmedim lan. Ay ölme ölme ölme. Üf üf üf. Ignite'a git. <laughs> Ulan. Neyse ya bizimkiler ejderi alıyor güzel. Bu ejderha sonra oyunu bitirebiliriz ya. Kadim ejderha güzel güçlendirme veriyor. Geliyorum oraya oyna. Kalbi bıraktım. Hop güzel. Orada kalbi bıraktım. Direkt asistimi aldım. Aha. Jhin sen ne yapıyorsun? Adam ne hızlandı be. Bir dakika. Tamam ulti attım aldım o kill'i güzel. Orada güzel düşündün de lan. Abi orada adama ultiyi direkt kule altına doğru attım. Ondan sonra Jhin'e devam ederim dedim de sona geldi. Bir tık bozdu orada işi ya. Neyse sıkıntı yok. Bilsem diğer tarafa atarım ultiyi de çıkardım. Mesela bizimkiler baronu alıyor. Gerçi ben yokken bir tık riskli olabilir. Baronu çaldırabilirler. Canları çok az zaten ya. Nasıl alacaklar? <laughs> Adamlar barona yaklaşamıyor. Baron şu an 1v4 atıyor. Tamam aldılar baronu ya güzel. Tamam sıkıntı yok. Jhin'e bak. Jhin öldü. Bir dakika görünmezim. Şu an beni görmüyorlar. Şuna bir kalp bırakayım derken Vay'a gittim. Neyse sıkıntı yok. Tamam aldık burayı aldık. Burada oyun bitebilir ya bu arada. Vayne güzel oynadı ya. Çünkü Vayne oyun uzadıkça gerçekten çok güçlenen bir şampiyon. Dakika zaten 22 olmuş. Oyun bayağı sürdü. Güzel ya. Güzel çekişmeli maçtı arkadaşlar. Malphite de öldü. Tamam oyunu şimdi bitirebiliriz. Güzel maçtı ya. Tamam gümüş 4 terfi sırasına girdik arkadaşlar. Büyük ihtimalle 1-2 maç sonra gümüş 2'ye falan atabilir. Kazanırsam eğer. Şöyle adamlara bir like'ını atalım. Hemen maç skorlarına bakalım. Maç skorları bu şekilde arkadaşlar. 12-6-13 oynamışız. Gayet iyi. Vayne de güzel oynadı ya. 13-5-14 oynamış o da. Oyunu bile uzadıkça Vayne de bayağı güçlendi. Oo bu arada bayağı güzel hasar vurmuşum ya. 41k vurmuşum. Güzel güzel hasar çıkmış. Vayne 50k vurmuş. Doğal yani oyun çok uzadı çünkü. Vayne vursun yani bir zahmet. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.